Mutlu bir evliliğiniz aniden cehenneme mi dönüştü? Eşinizle aynı evde olmak size artık sıkıntı veriyorsa, nedensiz kavgalar çıkıyorsa dikkat! Büyünün en yaygın belirtileri: açıklanamayan nefret hissi, cinsel isteksizlik ve sürekli baş ağrısı. Bu işaretleri görmezden gelmeyin. İşte evliliğinizi kurtaracak gizli bilgiler. 1. Buzdan duvarlar. O can yoldaşınız, hayat arkadaşınız birdenbire size yabancı mı gelmeye başladı? Dokunmak, sarılmak bir yana, aynı odada bulunmak bile bir yük haline mi geldi? Bir zamanlar kokusuna doyamadığınız eşinizden şimdi adeta tiksinir gibi bir his mi var içinizde? Bu en bariz ve en yıkıcı işaretlerden biridir. Sanki aranızda görünmez, buzdan bir duvar örülmüş gibidir. Nazarın ağırlığı da, büyünün karanlık etkisi de eşleri birbirinden soğutabilir. 2. Düşmanca bakış. Sevgi dolu bakışların yerini kin, nefret ve öfke dolu bakışlar mı aldı? Eşinizin her hareketi, her sözü batıyor. Sanki karşınızda bir düşman varmış gibi mi hissediyorsunuz? Göz göze gelmekten kaçınıyor. Geldiğinizde ise içinizden keşke burada olmasaydı gibi düşünceler mi geçiyor? Bu durum ilişkinin temelindeki sevgi ve saygının kem gözlerle ya da art niyetli müdahalelerle ciddi şekilde zedelendiğini gösterir. 3 Kıvılcımdan yangına. En ufak bir konu, bir bardak suyun yeri, televizyonun sesi bile devasa kavgalara mı dönüşüyor? Mantıklı hiçbir açıklaması olmayan, saman alevi gibi parlayan öfke nöbetleri evin huzurunu dinamitliyor mu? Eskiden gülüp geçtiğiniz şeyler şimdi büyük birer sorun yumağı mı oldu? Bu sürekli gerginlik hali, nazarın yarattığı huzursuzluğun ya da büyünün kışkırttığı fitnenin bir sonucu olabilir. 4. Bedenin feryadı. Eşlerden birinde ya da her ikisinde tıbbi bir açıklaması bulunamayan, özellikle akşam saatlerinde veya eşler bir araya geldiğinde artan baş ağrıları, ensede ağırlık, omuzlarda bir yük, göğüste sıkışma ve daralma hissi mi var? Bu fiziksel belirtiler, ruhsal sıkıntının ve manevi bir baskının bedene yansıması olabilir. Nazarın değmesi ya da büyünün etkisi bedensel rahatsızlıklarla kendini gösterebilir. 5. Huzursuz yuva. Eviniz, sığınağınız olması gerekirken bir gerilim filmi setine mi dönüştü? Her köşede bir huzursuzluk, bir ağırlık, bir boğucu atmosfer mi hakim? Evde kimse mutlu değil, herkes diken üstünde ve en ufak bir seste irkiliyor mu? Bu durum, evin enerjisinin negatif etkilendiğinin, nazarın ya da büyünün o mekanı mesken tuttuğunun bir göstergesi olabilir. 6. Sessiz çığlıklar. Artık konuşmuyor, dertleşmiyor, birbirinizi dinlemiyor musunuz? Herkes kendi dünyasına çekilmiş, aranızdaki köprüler yıkılmış gibi mi? Önemli kararlar alınırken bile birbirinize danışmıyor, adeta iki yabancı gibi mi yaşıyorsunuz? İletişimsizlik, evliliğin can damarlarından birinin kesilmesi demektir ve bu, manevi saldırıların sıkça hedef aldığı bir alandır. 7. Kibir dağları. Eşlerden biri ya da her ikisi diğerine karşı üstünlük taslayan, onu küçümseyen, alaycı ve kibirli bir tavır mı sergiliyor? Ben her zaman haklıyım düşüncesi, empati ve anlayışın yerini mi aldı? Bu durum, eşler arasındaki eşitlik ve saygı ilkesini yok eder. Büyü, kişinin nefsini kabartarak onu kibirli yapabilir. Nazar da kişinin eşine karşı tahammülsüzleşmesine yol açabilir. 8. Yasak elma. Eşlerden birinde aniden dışarıya karşı bir ilgi, flörtöz tavırlar, gizli mesajlaşmalar veya daha ileri giderek aldatma eğilimi mi baş gösterdi? Oysa daha önce sadakat timsali olan eşiniz şimdi gözü dışarıda mı? Bu, ilişkinin temelini dinamit koymakla eşdeğerdir ve özellikle ayırma büyülerinin en belirgin sonuçlarından biri olabilir.
9. Boşanma eşiği. Her tartışmanın sonu "boşanalım o zaman" cümlesine mi bağlanıyor? En ufak bir anlaşmazlıkta bile çözüm aramak yerine ayrılık bir tehdit unsuru olarak mı kullanılıyor? Bu, umutsuzluğun ve ilişkinin geleceğine dair inancın kaybolduğunun acı bir işaretidir. Büyü ve nazar eşleri bu noktaya sürüklemeyi hedefler. 10. Yalnızlaşma. Eşler birbirlerinin aile ve arkadaş çevresinden uzaklaşmaya, onları kötülemeye mi başladı? Sanki herkes onlara düşmanmış gibi bir paranoya mı gelişti? Bu sosyal izolasyon çifti daha da yalnızlaştırır ve dışarıdan gelebilecek destekleri engeller. Büyü, kişiyi çevresinden soyutlayarak daha savunmasız hale getirmeyi amaçlayabilir. 11. Bereketsiz haneler. Eskiden her şey yolundayken birdenbire işler ters gitmeye, kazançta azalma, borçlarda artış ve genel bir geçim sıkıntısı mı baş gösterdi? Evin bereketi kaçmış, ne yapsanız bir türlü iki yakanız bir araya gelmiyor mu? Maddi sıkıntılar, manevi huzursuzlukların bir yansıması olabilir. Nazarın ve büyünün rızkı ve bereketi kestiğine dair yaygın bir inanış vardır. 12. Ayrı dünyalar. Aynı yatağı paylaşmak bir işkenceye mi dönüştü? Huzuru ayrı odalarda, ayrı zamanlarda mı arıyorsunuz? Birbirinizin varlığı bile sizi rahatsız ediyor. Yalnız kalmak daha cazip mi geliyor? Bu, fiziksel ve duygusal ayrılığın en net göstergelerindendir ve manevi saldırıların nihai hedeflerinden biridir.